Her gün binlerce kişiye yemek yapmak güzel bir şey. Binlerce kişiye hizmet vermek güzel bir şey. Bu hizmetin karşılığında geri dönüşler de daha böyle güzel olunca biz daha böyle sevinç oluyoruz, mutlu oluyoruz yani. İsmim Adem Demir. 1974 yılında Kayseri Develi'de doğdum. 2012 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aşçı olarak başladım. 5 sene aşçı olduktan sonra aşçıbaşı yardımcısı oldum. 3 sene aşçıbaşı yardımcılığı yaptıktan sonra kalan sürede de aşçıbaşı oldum. Şimdi aşçıbaşı olarak Büyükşehir Belediyesi'nde devam ediyorum. Ah. Şabanları kaldı. Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi Lojistik Destek Merkezi. Burada Büyükşehir Belediyesi'nin kendi birimlerine yemek üretilmekte. Bir de kent lokantalarına yemek üretilmekte. Burada vardiya sistemi çalışıyor. 3 vardiya, gündüz vardiyası, ara vardiya, bir de gece vardiyası. Gündüz vardiyası sabah 7'de mutfağa giriyor. Kent lokantalarının yemeğini porsiyonluyoruz, termoboxlara koyuyoruz ve saat 9'a kadar sevk edilmiş oluyor. Kent lokantalarını gönderiyoruz. Dön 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 dön. Tamam. Yanaştır. Saat 9'dan sonra ertesi günün hazırlığı başlıyor. Reçetelere göre menüde ne varsa ona göre bir hazırlık bölümü oluyor. Saat 3'e kadar, 3'te vardiya değişiyor. Ara vardiya geldikten sonra kalan eksikleri tamamlıyor saat 11'e kadar geceye, yani yemekleri hazır olacak bir şekilde gece vardiyasına teslim ediyor. Gece vardiyası da yemekleri, birimlerin yemeklerini yapıyorlar ve porsiyonluyorlar, baksa koyuyorlar. Sabah 7'de biz tekrar ertesi gün aynı vardiyayı devralmış oluyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkürler ustam.
Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim ustam.
Kolay gelsin Berke.
Sağ olun ustam.
Ne yapıyorsun?
Beğendi yapıyorum. İnternetten oluyorum.
Tamam. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Ben yemek yapma tutkum ilkokulu bitirdikten sonra bir lokantaya başladık. Tabii bu işte ilk şeyde bulaşıkçılıkla başlar bu meslek yani. Bulaşık yıkayarak başladık. Tabii sonra işte aşçı olma bir hevesi vardı. Ve sonra işte orada bakarak, yardım ederek, şey yaparak yemek yapma tutkusu oldu. Ve sonra kendimizi mutfağa verdik. Öyle devam ettik. Aşçı olduk sonra yani. Yemek yaparken zorluk yaşamıyoruz çünkü burada bir ekip işi var. Yani gıda mühendislerinden tut, aşçılara tut, herkes görevini tam layıkıyla yerine getirdiği için fazla bir zorluk yaşamıyoruz. Hani çok yemeklerde zorluk yaşamıyoruz ama evde 5 kişilik yemek yaparken zorlanıyoruz yani. Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığımızın sorumluluğunu biliyoruz. Yani nerede çalıştığımızı biliyoruz. Her gün binlerce kişiye yemek yapmak güzel bir şey. Binlerce kişiye hizmet vermek güzel bir şey. Bu hizmetin karşılığında geri dönüşler de daha böyle güzel olunca biz daha böyle şey oluyoruz, sevinç oluyoruz, mutlu oluyoruz yani. Ondan sonra bana kepçeye getir, bir de dereceye getir. Unutamadığım anılardan biri Hatay'da bir deprem olmuştu. Oraya gitmiştik. Oradaki insanlara yemek yaptık. Hele ilk günde afeti gördükten sonra bir saat içinde biz orada bir şeyle yemek çıkarttık. Böyle çok sevinçli oldum. Hani bir saat içinde o insanlara yemek verip çıkarmak hani kolay bir şey değil. Ama o zaman çok sevinmiştim. Bu projede iyi ki ben varım diye çok sevinmiştim yani.
Buyurun arkadaşlar.
Niyazi abi sen de buraya gel.
Buyurun devam edin.
Tabii ki yemek yaptığımız yerlerde geri dönüş teşekkür babında dönüyor bize. O geri dönüş olduğu zaman biz çok mutlu oluyoruz. Yani yaptığımız bir şeyle gurur duyuyoruz. Hani insanların beğenip teşekkür etmesi bizi onurlandırıyor. Bu işe bir görünmeyen kahraman olarak bakmayalım da sonuçta biz burada hizmet veriyoruz. Kent lokantalarına yemek üretiyoruz. Afet bölgelerine gidiyoruz. Orada insanlara yardım ediyoruz. Yemek üretiyoruz. Tabii biz de bu işin bir parçası olarak biz de bu işin içinde varız yani.